Bir dakika arkadaşlar. Biz hepimiz Türk vatandaşıyız. Bizim bu memleketimize göz dikenin gözünü oyarız. Bunu böyle bileceğiz. Bayrağımıza, sancağımıza, ordumuza göz dikenin ayaklarını keseriz. Kollarını kırarız. Bunu böyle bilin, böyle bileceğiz. yedi yaşından yetmiş yaşına kadar kadın ve erkek hepimiz bu düzende birbirimize bağlı olarak bu vatan için canımızı feda etmeye hazırız. Kutsal bir ses, Atatürk, kurultay tarihler ödevi ve bir üstüne aldığı başbelik ödevi. Bu yurdun ne yapıp yapacağız? Tarihin ismatla düşmanı boğacağız. Bir boğuşma başladı, bütün dağ, dağlar yanıyor. Sakarya alanı Alkan'a boyanıyor. Üç atlı gece gündüz bir düşmana baş eğmeden, her karşın yurdun yurtkaç kanı değmeden, çekilmedi geriye bir Türk yiğit eri. Salgıncının emeli çaldan dönmüştür geri. Asirlerin asareti burada bitti burada. O anda düşmanın canavına Türk süngüsü dayandı. Korkunçluk bir hidam, gayya kuyusu oldu Dumlupınar. Zafer Tepe'den Kürt geçmiştir günleri. Ordular hedefiniz Akdeniz'dir ileri. Demir alanla Ankara'ya bağlayan İnönü'dür İnönü. İnönü'nün Mersin gününde rahat rahat yaşarız. İnönü emredersek kapından yaşarız. Allah Allah diyerek engeller aşarız.
Bravo.